Bu video A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitaptan alınarak hazırlanmıştır. İyi seyirler. Tavuk taşlık nasıl pişirilir? Tavuk taşlık Türk mutfağında yaygın olarak tüketilen bir yemektir. Tavuk taşlık, tavuk but etinin kemiksiz kısmından yapılan ve tavuk ve tavada kızartılan bir yemektir. Bu videoda evde nasıl tavuk taşlık yapabileceğiniz ve nelere dikkat etmeniz gerektiği anlatılacaktır. Malzemeler: dört adet tavuk but, bir adet limon, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı kekik, sıvı yağ kızartmak için. Yapılışı: bir. Tavuk butlarının üzerindeki derileri çıkarın ve butları tuz, karabiber, kekik ve limon suyu ile ovun. iki. Sarımsakları ince ince dilimleyin ve tavuk butlarının üzerine yerleştirin. üç. Tavuk butlarını bir poşetin içine yerleştirin ve poşeti sıkıca bağlayın. Tavuk butlarını baharatlar ve sarımsakla birlikte poşette en az iki saat dinlendirin. dört. Tavuk butlarını poşetten çıkarın ve fazla baharatları silkeleyin. beş. Tavuk butlarını sıvı yağda kızartın. Tavuk butları altın rengi bir kızartma alana kadar yaklaşık on dakika kızartın. altı. Kızartılmış tavuk butlarını bir kağıt havlu üzerine alarak fazla yağını alın. yedi. Tavuk taşlık sıcak olarak servis edilebilir. Tavuk taşlık yaparken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar vardır. Öncelikle tavuk butlarının kemiksiz olması önemlidir. Kemikler tavuk butlarının kızartılması sırasında içlerinin pişmemesine ve lezzet kaybına neden olabilir. Ayrıca tavuk butlarının baharatlarla birlikte en az iki saat dinlendirilmesi tavukların daha lezzetli ve yumuşak olmasını sağlar. Tavuk taşlık garnitürlerle birlikte servis edilebilir. Patates kızartması, pilav, sebzeler veya salatalar tavuk taşlık yanında iyi bir seçim olabilir. Ayrıca tavuk taşlık sıcak olarak servis edildiği için hemen servis yapmanız önemlidir. Tavuk taşlık yaparken bazı değişiklikler de yapabilirsiniz. Örneğin baharatları değiştirerek veya tavuk butlarını marine ederek farklı bir lezzet elde edebilirsiniz. Ayrıca tavuk butlarını fırında da pişirebilirsiniz. Fırında pişirirken tavuk butlarını baharatlarla ovduktan sonra fırın tepsisine yerleştirin ve önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz kırk dakika pişirin. Sonuç olarak tavuk taşlık lezzetli bir Türk mutfağı yemeğidir. Tavuk but etinin kemiksiz kısmından yapılır ve tavada kızartılır. Tavuk butları baharatlar ve sarımsakla birlikte poşette en az iki saat dinlendirilir ve daha sonra kızartılır. Tavuk taşlık yaparken tavuk butlarının kemiksiz olması ve baharatların en az iki saat boyunca dinlendirilmesi önemlidir. Ayrıca tavuk taşlık fırında da pişirilebilir ve baharatlar değiştirilerek farklı lezzetler elde edilebilir. Daha fazlası için A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitabı satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.